Vatandaşın sağlıklı besine ulaşmasını ve tüccarlar arası haksız rekabeti ortadan kaldırmayı hedefleyen hal yasası yıllardır hayata geçirilemiyor. Hal yasasının faaliyete geçirilme süreci yılan hikayesine dönerken bu kez yeni bir tarih verildi. Hükümet kanadının yaptığı açıklamalarda yasanın yıl sonuna kadar yürürlüğe girmesi için çalışıldığı belirtildi.
TUTDER, ithalatçı firmalardan özel firmalara aktarılan kaynağın bu yıl itibariyle sekiz milyon Türk lirasını aştığını açıkladı. Karma Evlilik Sorunu Çözüm Hareketi Platformu, karma evlilik mağdurlarının on dokuz Kasım'da Güney Lefkoşa'da yapacağı eyleme katılmama kararı aldığını açıkladı. Lefkoşa Güzelyurt ana yolunda meydana gelen trafik kazasında motosiklet karşıdan karşıya geçmeye çalışan bir gence çarptı. Kaza sonucu yaya hayatını kaybetti. Özel bir okulda eğitim gören Cemaliye Polatcan, yurtdışı eğitim olanaklarından yararlanmak isteyen öğrencilerin katıldığı G C S E Türkçe sınavları çerçevesinde yapılan sınavda dünya birincisi oldu.